Evet arkadaşlar, size bugün e, Samsung Netbook olan N yüz iki S P'nin ekranını nasıl değiştirir onu göstereceğim. Ekranı kırılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Hatta açabilirsem daha güzel olacaktır. Şuradan açmaya çalışayım ben onu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekran kırık arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Ekranda yazılar var ama kırık olarak gözüküyor. Evet, görebiliyorsanız. Şimdi bunun ekranını değiştireceğiz arkadaşlar. Ekranı nasıl değiştirir onu size göstereceğim. Kapatıyorum tekrar bilgisayarımı. Kapattım. Şimdi ekranı sökebilmemiz için arkadaşlar önce şurada bulunan dört vida var. Bakın bir, iki, üç, dört vida. Bunu sökeceğiz. Sonra bu çerçeveyi alıp arkada ekranı söküp değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi önce bir ince bir tornavidayla şunları ya da cımbızla, şöyle cımbızla arkadaşlar bunları alalım. Böyle kaldıralım bunları arkadaşlar. Evet, bunu da alalım. Evet arkadaşlar, cımbızı bunları aldıktan sonra altta bulunan vidaları söküyoruz. Evet arkadaşlar, bunları söktükten sonra şuradan kenardan ya da şu taraftan da olabilir. Böyle hafif hafif çekerek bunu buradan çıkartabiliriz. Dikkat edin, çok hızlı çekmeyin. Çekerseniz çerçeve kırılır. Ee, boşu boşuna zarar etmiş olursunuz. Evet, bunları söktükten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran önümüzde. Şimdi bu ekranın e, şurada bir, iki, üç ve dört vidası var. Onları söktükten sonra bu ekran öne doğru gelecektir. Ama şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Normalde bunu tamamen sökebilmek için tamamen sökerek de ekran değişimi yapabilirsiniz. Ama tamamen sökmenize gerek yok. Bu şekilde basit bir şekilde bunu değiştirebilirsiniz. Bunun e, alt kasayı söküp buradan e, menteşeleri söküp o şekilde değiştirebilirsiniz. Ama da o daha uzun bir yol. Komple bilgisayar sökmeniz gerekecektir. Ama fakat buna gerek yok. Bu şekilde e, kenardaki bu vidaları alarak bunu çözebiliriz bu işlemi arkadaşlar. Bakın ben şöyle göstereceğim ben size. Şurada bir vidamız var. Şurada. Bakın. Evet, onu çıkardık. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Evet, onu da çıkardık arkadaşlar. Bir de iki tane de bu tarafta var. Onları da çıkartalım. Şöyle tutayım ben.
Bir tane burada var. Onu da söktükten sonra. Evet, gördüğünüz gibi hepsini söktüm. Şöyle kenardan hafif çekerek arkadaşlar. Bakın bu şekilde ekranımız çıkmış oldu. Tekrar böyle yatırıyorum ekranı. Gördüğünüz gibi flex, e, board'dan gelen ekran flexi. Bu kamera şurada gördüğünüz gibi burada kamera bağlantı kablosu. Kamera ve mikrofon bağlantı kablosu burada arkadaşlar. Ve şurada da ekran fleximiz var. Ekran fleximizi görüyorsunuz. Şimdi biraz e, yakınlaşayım arkadaşlar. Şöyle isterseniz biraz yakınlaşarak ben size anlatayım. Evet. Gördüğünüz gibi ekran fleximiz burada. Bunu şurayı hafif kaldırarak arkadaşlar, yapışkanlı çünkü burası. Biraz kaldırarak arkadaşlar şöyle yukarı doğru kaldırdınız mı? Şöyle göstereyim ben size. Kaldırdıktan sonra aşağı doğru çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekran serbest kalıyor. Tekrar eski moduna getireyim arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ekran elimde arkadaşlar. Şimdi bunun yenisini aldık. Yenisiyle değiştireceğiz bunu arkadaşlar. Burada var bir adet yeni ekranımız. Bunu da takıp değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra e, tekrar deneyeceğiz ve test edeceğiz arkadaşlar. Ekran fleximiz burada. Kamera bölümümüz. Burada Wi-Fi antenleri var köşede gördüğünüz gibi. Şimdi yeni ekranımız burada arkadaşlar. Şimdi yeni ekranımızı takacağız. Taktıktan sonra deneyeceğiz şimdi ve ondan sonra da işimizi bitireceğiz arkadaşlar. Önce şöyle yapalım. Ekran fleximizi şöyle oturtalım. Ben şöyle biraz yakından göstereyim ben size. Evet arkadaşlar şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yuva orada. Şuradan arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. E, tam oturtamadık. Evet, gördüğünüz gibi yuva yerine oturdu. Her iki taraftan, her iki kenardan içeri doğru bastırıyorum arkadaşlar. Ve e, işlemimiz bitmiş ama e, işlemimiz bitmiş oluyor ama şimdi bu flex e, yapışkan özelliği gittiği için yerinden çıkma riski var. O yüzden üst tarafına şuraya bir bant geçirirsek, yani bant takarsak e, daha iyi olur. Şuraya bir koli bantı benzeri bir şeyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle üstünü kapatıyorum. Daha yerinden oynamaz. Evet, şimdi bir tak ekranımızı yerine koyalım arkadaşlar. Bir de deneyelim. Bakalım. Evet. Mouse yeri yerin, yerinde mouse'umuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranımızı değiştirdik. Ekranımız çalışıyor. Bir sorun yok. Ee, yeni ekran taktık ona. Yeni dedim yani çıkma bir ekran. Sanki orijinal ekranı. Ee, taktık. Çalıştı. Bir sıkıntı yok. Ee, kenar vidalarını vurduktan sonra arkadaşlar şurada kenar vidalarını vuruyorum. Bakalım onları da yerine bir takayım. Evet.
Şimdi üst kapağını tekrar getiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan taktım. Şöyle kenarlardan. O buradan mümkün olduğu kadar buralardan bastırmayın arkadaşlar. Bu taraftan değil. Bu köşeden bastırmaya çalışın. E, burada basarsanız taktığınız ekranı kırabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Ben şöyle köşelerden bastırmanız yeterli. Sadece köşelerden. Sadece köşelerden bastırırsanız bir şey gördüğünüz gibi yerine sorunsuz oturacaktır. Tekrar e, kapak vidalarımızı yerine vuruyoruz. Üstüne bir kapağını kapatıyoruz. Bunun da üstüne kapağını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız açık. Bunu da vurduk. Bunun da kapağını kapatalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi onun da kapağını kapattık. Evet. Cihazımız tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekran değişimini yaptık. Ee, sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.